Hadi oturalım da bir saat fotoğraf çekelim. Hasan bu detayı niye çekmedin Hasan? Keşan motifli deriz haberi.
Zor bir süreçti. Yağmurda bekliyorduk, yerde falan oturuyorduk sürekli. E çocuk oturması gerekiyor, ayakta durmuyor. Hemen oturması gerekiyor.
Ee, sekizde gelip çekeceğiz mi?
Ya yok, yeter ya.
Ayaklarını çıkarıyor, atıyordu ayaklar, ayakkabılarını falan. Hemen yerde oturacak. Ben bir süre sandalye indirdim, oturak indirdim ama en sonunda ben de yoruldum, dayanamadım. Belimde de platin olduğu için. Bu sefer örtü getirmeye başladım, biraz kalın. Bayağıdır sürdü yani, bir iki sene o şekilde sürdü. Ondan sonra neden bir bank olmasın dedik. Allah razı olsun, yaptılar sonuçta.
Neyse konumda.
Şaşırdı tabii ki, mutlu oldu. Kendisine ait olduğunu anladı. Oturuyor, beni de oturtmuyor. <laughs> Ben ayakta bekliyorum. O oturuyor, yaslanıyor işte.
Şimdi Eren ayakkabılarını da çıkartsa oturduğu yer kendine ait bir bankı var. Muteber Hanım da çok rahat bir şekilde servisini bekliyor. Bu sadece servis olarak bakmayın. Yani yaz aylarında oturup mahalledeki çocukları izlerken de Eren yere oturuyordu ve ayakkabı giymek istemediği için Eren direkt ayaklarını üşütüyordu. Şimdi bu problemler kalktı. Bu güzel problem mutluluğa dönüştü. Güzel bir hikayeye dönüştü. Ee, ilettiğimiz ilgililerin de e, alakasıyla, sizlerin de alakasıyla güzel bir mutlu bir son oldu.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby.